Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda fixlenen 3 tane yoru bug'ı göstereceğim arkadaşlar. Uzatmadan geçiş yapalım arkadaşlar. Şuraya öncelikle decoy'unuzu bırakıyorsunuz. Açtığınızda portal kapısı açılıyordu. Bu bug'ımız fixlendi arkadaşlar. Sonra bir başka portal kapımız daha aynı map'te tekrardan köşeye decoy'u bırakınca portal kapısı direkt çat diye açılıyordu arkadaşlar. Saçma bug'larda bunlar, yani çok kişinin işine yarayacak ve karşı takımı da aşırı tilt edecek bug'lardan. Buraya da tekrar üste çıkmanızı sağlayan bir bug var arkadaşlar. Yani bakın üste koyabiliyordunuz ve ışınlandığınızda buranın üstünden peek atabiliyordunuz. Aşırı OP'ydi. Burada da arkadaşlar ultide bunu ben de çok anlayamadım ama sanırım şeyi bırakmayı gösteriyor. Son saniye E'sini bırakıyor. Sağ tıkla buraya bırakıyor. Ultiden hızlı çıkmak için sanırım. Benim anlayacağım buydu arkadaşlar. Ultiden hızlı çıkmak için yapıyor. Yani kısa bir inceleme gibi bir şey oldu arkadaşlar. Bu 3 tane fixlenen yoru bug'ını inceledik sizlerle birlikte. Sizler de bana destek vermek için aşağıdan abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.
Living life in the night, pray to God, man, I hope I don't die. I've been awake for days, so we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die in the night.